Arkadaşlar merhaba. Bir aslanları gündüz gözüyle görelim. İyice karanlık basmadan. Vurgun. Gel oğlum gel. Aferin oğluma.
Gel bakayım gel gel gel. Gel.
Nasıl dayı? Beğendin mi?
Beğendim Ali, bu çok güzel bir şey. Gel gel buraya gel.
Yani bunu arkadaştan da rica minnet zor bela aldık.
He işte ama
Bunu kendine ayırmıştı. Yani sözde ama daha kırmadı bizi.
Allah vere hastalık hastalık almasa var ya çok güzel.
Aynen.
He, değil mi Leydi?
Nasıl işte açıldı mı onu da?
İyi iyi bu ara iyi iyi.
Şimdi ona da bakar daha iyi yer.
He, zaten beraber şimdi daha iyi beraber yiyorlar.
Hı hı.
Ama o bunu hemen alt edi.
Hangisi?
O hemen alt edi böyle.
<laughs> Yapma.
<laughs>
Şimdi biraz daha iri ya.
Ya tabii.
Ayı ayı. Gel.
He.
Vurgun. İsmi nasıl, güzel mi?
Güzel isim. Vurgun.
<laughs> Vurgun vallahi.
Vurgun da vurgun ama.
Vallahi biz ona vurulduk.
Ya gel. Vurgun ye vurgun. Hı?
Vurgun.
Tam aradığını buldu.
He, baksana o da sevini zaten.
Tam eğlencesi.
<laughs>
Bak bak bak. Şimdi biraz keyfi yok bu arada. Kulaklarından dolayı biraz keyfi yok. He.
O güzeller.
Güzel. He.
Ama çok yakışıklı olmuş böyle ya.
Çok da güzel olmuş.
Yani biz bunu dün gece getirdik.
He. Gel gel. <laughs>
Bir de gündüz gözüyle gelin bir göreyim dedim.
Ama
Ama Leydi kulakları diker dayı.
şey koyunları gördüm böyle kaçıcı. <laughs>
<laughs> Alışır alışır.
Gel. Gel.
Onlar da koyun yok. Onlar büyükbaş falan bakıyor. Demek ki koyundan biraz şey yapmış o.
Tabii. Gel. Ya kapıyı mapıyı cırmalamış. Ne etmiş böyle içeride kalmış diye. Hmm. Ben dedim ya bırakma içeri işte o yüzden.
Ta bugün he. Da sen bugün bunları aynı yere koyarsın. Sıkıntı olmaz daha.
He gelsin beraber yatsınlar.
Ya küçük küçük küçük.
Gelsene. Küstün. Oo bir de küstün.
<laughs> Vurgun.
<laughs>
Gel küçük küçük küçük. Vurgun. Verim sana lan.
Bir de küsmüş, bir de küsmüş.
Bunun işte açıldı ha diyorum dayı.
Oo iyi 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 bayağı.
<laughs>
Aha, ben de ben de ben de. Hop yap. Al, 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 al. Gel. Gel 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 buraya gel.
Şimdi o yanında daha da işte açılır yani yer ona bakar.
Tabii. Ali diye bunlara yal yedireyim.
Vallahi yedir dayı, ne yedirse yedir.
He.
Şimdi şey diyeceğim. Şimdi bu koyunlar doğurduğu zaman kuzunun eşini veriyor musun sen?
He. Yok vermeyeyim diye.
Vermeyeceksin ha?
Vermeyeyim. Ya onlar uzun biraz şey demezler. Yazık.
He.
Bunlara yaramaz.
Vallahi yine az bir şey de versen iyi yarar yani. Yani iyi gelir, köpeğe de iyi gelir. Biraz daha şey olur yani.
He. Sabahtan vardı vermedim Ali.
Allah keşke vereydin dayı.
E, attım dışarıya dedim şeysin. Yemesinler.
Hemen sesi duyayım mu gidiyor. Çok uyanık o ya.
Gel gel. Gel hele gel gel.
O zaten dayı sürüde bu tespit eder.
He.
Şey eder.
Bu o tipine baksana.
Vurgun aslanı da işi bitirir gibime geliyor. Ha, bu tam vurgun da tam vurgun ha.
Bak. He.
<laughs> Kuçu.
Neden keyfi yok? Neden keyfi yok? He.
Vallahi dedim belki beğenmezsin ama.
He. Yok yok güzel.
Güzel değil mi?
Eğer bile hiçbir şey olmasa bu şeyden giderse ben bunu tez büyütürüm.
Öyle bir şey olmaz. İnşallah büyür.
He.
Şimdi ben ilaçları getirdim. Videodan sonra
Yoksa yemesinden hiç sorun olmasın yani. Adam akıllı yedireyim.
parazitini de verdik mi daha iyi olur. Aynen.
Bak sen arkadaş Lady. Aha, canı sıkıldı işte bu. Beraber oynarsınız. Oy.
Lady seni çok sevmiş ya, şuna baksana.
Oy oy oy. Bırak bırak bırak.
<laughs> Şimdi onun dişleri iğne gibi.
İşte ya iğne gibi iğne.
Aynen.
Ya o çocuk sabahı böyle bekliyor.
Kim?
Murat'ın oğlu.
Niye?
Abi dışarı çıkart da bir bakayım.
Buna?
He?
Ha, güzel, bizimkiler de çok beğendi.
He?
Videolar falan gördüler.
Değil mi? <laughs>
Vallahi dayı buralarda çok araştırdık.
Evet.
Birkaç tane buldum, beğenmedim yani daha doğrusu.
Yok.
Dedim yani şimdi iki tane buna yemek vereyim.
Ben dedim Ali getirirse getirir yani.
He.
Kendi şeysin.
Vallahi daha son çareyi bizim komşu köyde Tercan tarafında <laughs> bulduk.
Hele bak hele bak hele.
Ta haftaya getirecekti. İşi ya düştü diye buraya Erzincan'a geldiler. İnşallah tavuk falan da şey etmez.
Yok.
Gel. Küçük küçük küçük. Bilmiyorum onlara tavuk falan var mı? Sana zarar olmasın da.
Ya alıştım mı daha bir şey etmezler.
Aynen. Orada hiç değilse iyi olur bu. Gel gel gel. Bakıyorum da alışmış hemen ortama. Anne babası baya büyükler bunun.
Ha.
Yani bunu kendine ayıracaktı da daha.
Ha. <laughs>
Dedim vereceksin de vereceksin. Ben dayıma söz vermişim.
Yürümesine bak Allah'ı seversen.
<laughs> Kutu. Şuna baksana. Küçük küçük küçük. Vurgun. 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 Bizim. Ama dayı bu kulakları diker yakında. Ben sana diyeyim.
Yok bir olması iyi oldu Ali.
Ya şi, hiç değilse yağmur falan yağdığında şey olmaz.
He, bir olması iyi.
Heh. Sen buradaydın da. Hatta o tarafa gittin. Gel kulaklarını yediği zaman.
He? O diğeri yemedi mi?
Yok.
O yemez.
Bu yedi. Baksana ayaklara nasıl giriyor. <laughs> Çok fena ya bu. <laughs> Hı. Eğlence de çıktı sana.
Hemen canı sıkıldı diye oldu onunla beraber.
Tabii ya, şimdi bir de o yemek yerken ona bakar, daha iştahlı yer.
He.
İyi olur tabii, biraz gelişiminde gerilemiş, hastaydı diye.
Ama çok yiyor, bayağı geriledi. Biraz rahatsızlandı.
He, hiç değilse.
O geldiği zaman biraz yemeği fazla verdim. Herhalde ondan oldu. Bir iki üç gün yemedi Ali.
Ya da şimdi sana bir şey diyeyim mi? Benim köpeği gör görüyorum nasıl?
Ne bileyim.
O da rahatsızlandı.
Artık
Yani köpek bayağı bir zayıfladı. Ya ilaç milaçlarla köpeği biraz düzelttik ha şimdi. Yani salgın var.
var canım var. Neyse ki var.
Ha, büyük köpekler bilen alıyor inşallah buna.
Alır ya alır ya.
Sen bunların yanına başka köpek falan girmez değil mi buraya?
Buraya hele girer. Buraya girmiyor.
He.
He.
İşte de hasta olmasınlar diye yani. Vurgun. Verim oğluma. Gel kızım gel. İyiydi. Küçük küçük küçük.
Yok size yok.
O çok obur galiba. Yemeği saban sesini duyunca gidiyor hemen.
Ama bayağı yedi. Dedim iyice ye.
He yesin ya.
He. Ben yiyen hayvanı seviyorum.
Ha, ben de öyle.
Yeter ki yesin.
Mesela gidiyorum köpeğe yemeğini veriyorum, başında bekliyorum.
He. He, yesin yeter.
O yedikçe ben zevk <laughs> alıyorum valla.
<laughs> Zevk alıyorum.
Öyle güzel bir şey ya.
Yani yemezse ben ondan uyuz oluyorum. Ben niye ne verirsem yesin.
Ya hayvan sevgisi ayrı bir şey.
Ya yedireceksin.
Ben de kuş da vardı.
He.
Kuşlar işte o atmacalar yüzünden kediler vuruyordu diye. Ondan sonra şeye döndük. Köpeğe.
Köpeğe de he. Ya işte bunların da işte
Seviyoruz. Bizim kapımızda hayvan eksik olmadı. Ya kuş ya köpek hiç şey olmadı yani.
ya bunların da işte bir hastalık almadıktan sonra hiçbir şey olmaz işte hastalık işi bozuyor.
Aynen ya. İşte dediğim gibi.
He?
Salgın var. Bir köpek bile rahatsız oluyor yani.
Var var. Ne yiyorsun ne ne?
Vur.
Vurgun vurgun vurgun.
Gıtla hadi gıtla. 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 <laughs> Bıdık bıdık.
Ben de gittim aşağı küspe falan getirdim. Hadi ne yedim? Valiye küspe
He iyi etmişsin ay. Vurgun. Adam üstümüzü pis ettin. Vurgun. İyi de yakıştı buraya ha. Çok yakıştı. Ya bunları büyüdüğü zaman koyunun yanında görmek var. Aferin oğluma. Aferin vurgunuma. Leydi gel. Hiç peşine ayrılmayın. Gel kızım gel. Küçük küçük küçük. Gel kızım gel. Küçük küçük küçük. Geç yanına bir kapak resmi alalım. Bu da kulaklarından dolayı biraz uzak duruyor Lady'den.
Hı. Bu yedi üstüne atlıyor o hemen alıyor altına.
Boğu mu bu?
O hemen yok. <laughs> Sabahtan bir parça yemek yedi o. Gel o yedi hani ya.
Hı hı.
Bu da gitti o da koymadı. Aldı altına da.
<laughs> Ayı ayı bu ya.
<laughs> O öyle sevindi onlar ki.
Harbiden ayı ya.
Yok şimdi keyfi yok. Hiç zorlanma.
Şimdi keyfi yok. Ya biz gece getirdik fazla böyle bir de gündüz gözüyle görek dedik.
Ee, kulak. Şey kulaklarından dolayı biraz.
Hmm.
Değil mi lan? Diyorum ya duruşa bak duruşa Allah'a sever.
Ama böyle daha yakışıklı olmuş, baksana şuna.
<laughs>
Vurgun.
Vurgun. Küçük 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 küçük. Hele bir bak lan sen de bir bak. Bir bak bak. Küçük küçük küçük. Küçük. Aferin size.
Yani bu büyürse bunun kafası çok büyük olacak.
He işte diyorum ya, anne babası çok büyük oluyor ki.
He. Hem büyük olacak hem de çok korkunç bir kafası olacak sana söyleyeyim Ali. Çünkü gözlerinin şeyinden bakışlarından belli.
Allah. Belli o çok dev olacak inşallah.
He. Dur bakalım inşallah bir şey olmaz da.
Bir şey olmaz da bir de.
He işte. He bir de araklama olursa olmazsa hiç korkma. Zaten Ali ben şimdi bunu gündüzler içeri koyacağım gittiğim zaman.
Ya dayı zaten sen buraya geldiğin zaman işini hallediyorsun ya.
Ben bırakacağım. He.
Koyunlara falan baktığın zaman geçsin de.
Bırakacağım başka yerde.
Gittiğin zaman da al içeri.
Mecbur.
Şimdi bunlar daha da sana çok lazım olacak. O zaman
Yo Ali ne diyorsun Ali? Ali ben öyle çok sıkıntı çektim.
işte bundan sonra rahat edersin.
He, çok sıkıntı çektim.
Yatarsan sen keyfine bak.
Ali şimdi nereden ne geleceğini bilmişsin ki.
Tabii ya, ben sizin köye de geldim ben siz.
Ya bilirsen oraları.
Ha.
Hep ormanlıkta dere tepe çok.
Aynen. Allah sana söz verdik. Sözümüzde de durduk.
İnşallah Ali iyi olur da.
İnşallah bir şey olmaz buna da.
He. İnşallah bakalım Ali.
Yani çok iyi olacak.
Son temennim o. Ali bunları aşı maşı nasıl edeceğiz?
Vallahi dayı yani ben hiç aşı tavsiye etmiyorum. Ne desem bilirsin.
Yapmıyor mu?
Yani ya vallahi şimdi böyle bir şey var dayı.
Hani o gençlik aşısını falan yapıyorlar ya.
Eskiden de bizim köpekler vardı. Sen de biliyorsun. Eskiden aşı maşı var mıydı? Yoktu.
Ya yok o zaman hiçbir şey yok. Şimdi hastalık çoğaldı ya, ben onun için demek istiyorum.
İşte şimdi vuruyorsun. Ha, köpek bilmiyorum ondan sonra daha kötü oluyor.
Onu he kaldıramıyor.
Yani ben öylelerini tanıyorum ki belki üç kere vurmuşlar gençlik hastalığını böyle günü geldiği zaman.
He.
E ondan sonra böyle bakıyorsun yine ölüyor gençlikten yani.
Onu kaldıramıyor. Bir de o iğnelerin içinde herhalde var mı şeyler? Hadi ben sana söyleyeyim.
Vallahi bilmiyorum dayı yani o yüzden ben tavsiye etmiyorum.
Ya veteriner şey ilaç getirsen hayvanlara vurmak için koyunlara. Diye bunlar al bunlar diye yara işte getirsen hayvana vurduğun zaman hayvan gidiyor.
Ne işte.
Ha sen hani yara işte onu. Maksat ilacı satmak.
Ya sen işte ne yapacaksın? Yemeğini de düzenli verdiğin zaman efendime söyleyeyim ondan sonra ama ilk parazitini atacağız.
He. Onu atar.
Ya hiç de iştahı da iyice açılır.
He.
Şey yapar ama ben iğne tavsiye etmiyorum. Yine de sana kalmış bir şey yaparsan ne?
O zaman ya o zaman hiç yapmaz o.
Hani
Peki hani bunun kısırlaştırması olacak mı?
kısırlaştırma derken?
Dişini.
Valla dişi sana kalmış bir şey ama ben etmeyin.
He.
Niye diyeceksin ki?
Yani yavrulasın mı diyeceksin?
Hayır. Valla kısırlaştırmak istiyorsan da sen bilirsin yani.
Ne?
Şimdi dişi köpeğin önemi davarda büyük, sen de biliyorsun.
Tabii.
Uyanık olur işesi.
He. Ya ben onun için ben dedim ki hani bir dişi bir erkek olsun. Dişi seziyor.
Hı hı.
Nereden geldiğini biliyor. Erkeğe sadece yakalamak kalıyor. He zaten yakaladıkları zaman.
Aynen zaten Aslan vurgun.
He.
<gasps> Ama ismi de çok iyi uydu ha.
Öyle. O, o kulakları eğlenirse var ya sorma keyfine. Bir iki üç gün daha durursa o tamam.
Ha dayı biliyorsun yani.
Kurutmuş bak.
Yok bir şey olmaz.
Ama çok da kibar olmuş Ali.
Çok güzel oldu. Ama yakıştı, kafası büyük diye.
Değil mi? Evet. Ya.
Maşallah var ya.
Bakıyorum buraya hemen adapte olmuş. Yatış, gezi bak.
Tabii tabii bak. <laughs>
Tavuklara. Bak Lady nerede? Lady ne kaçtı gitti. <laughs>
İçeri bunu şeyini içeride verdim ya yemeğini.
Hmm.
Baktım daha şeyden de ayrı ayrı verdim.
Bu ya bu.
He?
<laughs> Kerataya basın.
Neydi? Dedi buna yazık birbirlerini yemesinler.
Aslan vurgun.
Bu hali orada daha büyük görseli görecek.
Maşallah. He. Ya böyle harbiden öyle. Ama gece bu kadar belli olmuyor yani.
He. <laughs>
Maşallah var. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın lütfen. Burada bir emek var. Abimize de
Gel. Gel.
şarttı zaten böyle bir şey.
Gel. Küstün. Tamam küstün sen orada yat o zaman.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.